Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte Woohoobox'tan gelen şöyle dev gibi ama cidden dev gibi kolyeyi açacağız. Sadece bantlarını kestim. İçerisinde ne var hiç bilmiyorum ve sizin kadar ben de çok merak ediyorum. Öncelikli olarak Woohoobox çok çeşitli bir site, içerisinde çok çeşitli ürünler yer alıyor. Kırtasiye malzemelerinden hobi malzemelerine kadar bir sürü aradığınız tatlı, değişik ürünler bulabiliyorsunuz. Tatlı dememin nedeni bir hediye mi almak istiyorsunuz veya kendinize özel bir hediye mi almak istiyorsunuz? Woohoobox bu konularda çok kurtarıcı oluyor çünkü içerisindeki bütün ürünler o kadar özenilerek yapılmış, tasarlanmış, çok tatlı, şeker mi şeker ürünler. Yani mesela kaktüs simgesini seviyorsanız, kaktüslü şeyleri seviyorsanız içerisinde kaktüslü bir sürü hobi malzemesi, bir sürü kullanabileceğiniz eşya veya defter, kalem, böyle çeşitli anlatamayacağım kadar çok şey var. Gelelim bu videonun asıl konusuna. Woohoobox'ta çok fazla planlayıcı defter var. Günlük olsun, haftalık olsun, aylık olsun bir sürü planlayıcı defter var. Ve ben bugün sizlere en çok kullanmayı tercih ettiğim planlayıcıdan bahsedeceğim. Aslında kutunun içerisinde planlayıcılar vardı. Ama Woohoobox içerisinde galiba bir şeyler daha ekledi. Onlar da sizler için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sonuna doğru neler eklediğini bilmiyorum. Eklediği şeylere göre sizlere hediye edeceğim. Çünkü onlara şey yazmıştım. Takipçilerime hediye edebileceğim bir şeyler yollar mısınız demiştim. Ve sanırım yollamışlar. Hediye almak istediğimde direkt olarak bakabileceğim bir site. Nasıl bazı siteler hediye için kullanabiliyorsanız o siteyi de rahatlıkla kullanabilirsiniz ki benim gibi defter manyağıysa hediye alacağınız insan veya siz benim gibi bir defter manyağıysanız içerisinde çok fazla sizin için çeşit bulunuyor. Çünkü ben girdim de defterlerden gözümü alamıyorum, öyle söyleyeyim. O zaman daha fazla uzatmıyorum. Hemen koliyi açıyorum. Şu şekilde iki tane koli üst üste koymuşlar sanırım. Şimdi onu çıkartacağım. Evet, size bir şeyler yollamışlar. Çok mutlu oldum şu an. Sizlere de bir şeyler var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çekiliş yapalım. Bunu güzel bir şekilde sizlerden birisine hediye edeyim. Şimdi öncelikli olarak planlayıcılardan bahsedeceğim. Daha sonra da yolladıkları ek bir kutu var. Şu şekilde ek bir kutu gelmiş. Sanırım okula dönüş kutusu. Hemen açıp bakıyorum. Şöyle neymiş bu? Aynen, back to school gift. Evet, okula dönüş hediye seti gelmiş. Böyle şeyler de hediye edebilirsiniz. Yani Woohoobox'ta sadece tekli ürünler yok. Özel kutular da var. Sanırım en son aylık kutular vardı. Onlar kalktı mı bilmiyorum. Aylık kutular da var. Bu şekilde hani direkt olarak kutu da hediye edebilirsiniz. Kendinize de alabilirsiniz. Ki içerisinde çok güzel şeyler oluyor. Bunda ne var çok merak ediyorum.
Ama öncelikli olarak planlayıcılardan bahsedeceğim. Planlayıcılar bence hayattaki en önemli şeyler. Çünkü şu devirde o kadar çok yere bölünüyoruz, kafamızı o kadar çok yere bölüyoruz ki bir şeyleri not almak, onları unutmamamız gerekiyor ve planlayıcılar bu işe çok iyi yarıyor. Mesela ben ay sonu okuduğum kitapları hiçbir şekilde hatırlayamıyorum. Her zaman bir ajandam, bir defterim vardır ve her zaman oraya yazarım. Ajandalar benim için her zaman çok kurtarıcı oluyor. Genelde son günde aklıma gelir olacak şeyler. İşte yarın şu mu vardı unutmuşum falan derim. O yüzden ajanda tutmak benim için vazgeçilmez bir şey ve bazı ajandaların bazı şeyleri daha iyi yaradığını düşünüyorum. Şöyle ki aylık, günlük ve haftalık ajandalar var. Hangisinin daha çok tercih ettiğimi, hangisinin ne işe yaradığını sizlere anlatacağım ya da ben ne şekilde kullandığımı sizlere anlatacağım. Şöyle ilk önce günlük ajandadan başlayalım. Şöyle çok tatlı bir defter var. Hemen açıyorum. Ya çok sevimliler ya. Bakar mısınız? Bir de içerisinde şöyle stickerlar yer alıyor. Çok tatlılar. Şimdi günlük ajandanın güzel yanı şu şekilde içerisinde o gün yapmak istediğiniz şeyleri yazabileceğiniz, o gün için plan yapabileceğiniz bölümler yer alıyor. Mesela notlar alabilirsin. Bugün ne yapmak istiyorsun yemek olarak veya bugün özel bir şey var mı, gününü planladın mı? Çünkü ben bir ara bildiğiniz günü saati saatini planlıyordum. Şu saatte spor yapılacak, şu saatte film izlenecek, kitap okunacak, ders çalışılacak şeklinde günlüğümü saat saatine planlıyordum. Bir arada su içmem gerekiyordu sürekli olarak ve bunu listeye alıyordum. Mesela böyle şeylerde günlük ajandalar bence bayağı iyi oluyor. Tabii size hangisi kolay gelir, hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Ben günlük ajandaları şu şekilde kullanıyorum. Günlük planlayıcıları daha doğrusu. Şu arasındaki sayfayı genelde alıyorum ben, yırtıyorum. Ve o gün için kendi ajandamın içerisine koyuyorum. O gün için eğer bir planım varsa veya defterimin ya da masamın üzerine koyuyorum. Masamı da göstereceğim. Masada da haftalık planlayıcı oluyor. Haftalık planlayıcının yanına koyuyorum. Çünkü genelde ben masada vakit harcayan bir insanım. Her zaman gözümün önünde durmalarını sağlıyor. Ayrıca bunların yaprak şeklinde olanları da var. Siteye girip bakabilirsiniz. Orada direkt olarak tek yaprak tek yaprak alabiliyorsunuz. Büyük A4 boyutunda oluyor galiba. Onlar da işe yarıyor. Yani ben genelde defter tercih ediyorum ama bazen onlardan da kullanmışlığım var. Şimdi gelelim haftalık planlayıcıya. O da şöyle bir şey. Çok sevimli değil mi? Şimdi haftalık planlayıcı ben genelde masamın üzerine koyuyorum. Bilgisayarımın önüne. Ve o yüzden bu <laughs> fotoğraf çok uyumamış mı? Tam olarak benim ders çalışmadan önce masanın başına oturduğum halime benziyor. Haftalık planlayıcının güzel yanı, mesela ders çalışıyorsunuz ve o hafta şu kadar soru hedefim var ve şu konuları bitirmek istiyorum diyorsunuz. Ya da ne bileyim kitap okuyorsunuz ve bu hafta şu kadar sayfa okuyacağım, şu kitapları bitireceğim veya o hafta çok dolu bir haftanız. Öyle durumlarda haftalık planlayıcı çok işe yarıyor. Şu şekilde içini göstereyim size.
Bütün günlerinizi not alabiliyorsunuz ve masanızın üzerinde olduğu için ve her zaman da isterseniz açık tutabileceğiniz için asla gözünüzden kaçmıyor. Ben haftalık planlayıcıları bayağı seviyorum ve bayağı da işime yarıyorlar. Çünkü ben genelde her günüme bir şey koymayı daha çok özen gösteririm. Mesela ders çalıştığım dönemde her günüm belirli konular üzerineydi. Mesela bugün şu konuları çalışacağım diye yazıyordum. Ertesi gün bu konular ve altına da soru sayılarını yazıyordum. Öyle durumlarda çok işime yaramıştı ve birçok konuda da işinize yarayabilir. Bunun da içerisinde bu arada stickerlar yer alıyor. Eğer almayı düşünüyorsanız bence bütün defterlerin içerisinde sticker var. Şimdi geçelim aylık planlayıcıya. Şöyle bir şey, genelde insanlar aylık planlayıcılarını defter olarak kullanmayı tercih eder. Ajanda olarak tabii ki onlar da ayrıyetten var olabiliyor. Ajanda da kullanılabiliyor. Mesela ben hem ajanda kullanıp hem de bu tarz bir aylık planlayıcı kullanmayı çok isterdim. O da şöyle, kutunun büyük gelme nedeni bu. Bu bir çeşit duvara asılabilen bir planlayıcı. Yani duvarınıza asıp gözünüzün önünde tutup üzerine de tahta kalemiyle yazıp silebileceğiniz bir planlayıcı. Bence çok çok güzel düşünülmüş bir şey. Çünkü ben bunu direkt olarak duvara asacağım ve o hafta neler varmış, işte hangi gün hangi dersim varmış veya hangi gün hangi sınavım varmış, ay ay değiştirerek sürekli olarak yazacağım ve her zaman gözümün önünde olduğu için asla unutmayacağım. Şöyle bir şey, ajanda defterinizi açmadığınız sürece o ay ne olacağına bakamıyorsunuz ve belki o gün açmadınız ve o gün önemli bir şey vardı, unuttunuz. Ama bu onun önüne tamamen geçiyor. Şu şekilde göstereyim. İstediğiniz gibi o ayı yazıp günlerini yazıp kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan bence çok güzel olmuş. Ben bunu direkt olarak asacağım ve yazının silinebilmesi çok güzel olmuş. Çünkü genelde benim bazı haftalarım çok dolu geçiyor veya bazı aylarım çok dolu geçiyor. Gerek sınav haftası olsun, gerekse o yoğun derslerden dolayı olsun. Böyle durumlarda direkt olarak şu tarihte şu vardı ya diye bakabileceğim. Genelde masa takvimim oluyor. Masa takvimini yuvarlak içerisine alıyorum ama ne vardı ki o günde yuvarlak içerisine aldığım şeyi unutuyorum. Sonra tekrar ajandaya bakmam gerekiyor. Bu tarz şeylerden koruyabiliyor bu. Çok güzel olmuş. Gerçekten tasarımına bayıldım. Çok mantıklı bir hareket olmuş. Anında asacağım. Yalnız şöyle bir şey var. İçerisine duvara yapıştırmak için herhangi bir yapıştırıcı veya bir şey yok. Onu kendiniz almanız gerekiyor. Onu da önerim şöyle. Faber-Castell'in hamur yapıştırıcıları var. Bildiğiniz hamur gibi oynayabiliyorsunuz. Onları kullanabilirsiniz. Onlar duvarda böyle leke bırakmıyor, iz bırakmıyor. Ve yapıştırdığınız şeyler direkt olarak kalıyor. Yani asla çıkmıyorlar oradan. Hatta şu an duvarımda bir sürü poster var. Onları onunla yapıştırmıştım. Tavsiye edebilirim yani. Şimdi gelelim kutuya. Kutuda neler var çok merak ediyorum ve ben daha henüz kırtasiye alışverişimi yapmadım. Okula herhangi bir alışveriş yapmadım ve bu bana ilaç gibi geldi. Tabii içerisinde size de hediye edeceğim şeyler var ama çok heyecanlıyım.
Hemen açıyorum ve şöyle bir şeyle karşılaştım. Böyle bir kağıt çıktı. Ve kutu bu şekilde. Şu an sizinle beraber görüyorum resmen kameradan. Hemen içine bakalım neler varmış. Öncelikli olarak şöyle bir çanta karşıladı. Güzel. Makyaj çantası da olabilir. İsterseniz kalemlerinizi de koyabilirsiniz ki ben bunlara şey koyuyorum. Bu renkli kalemler oluyor ya, onları bunların içine dolduruyorum böyle. Lazım olduğunda böyle tutup alıp götürüyorum nereye lazımsa. Ay, çok tatlı. Bir tane kalem seti çıktı. Şu şekilde hemen açalım bunu da. Ben böyle dayanamıyorum. Her şeyi açmak istiyorum. Ay çok güzeller. Bahsettiğim şey buydu. Yani dümdüz bir kalem değil de böyle çok değişik, tatlı, şekilli kalemler oluyor genelde satış yaptıkları sitede. Şöyle göstereyim hemen, bakalım mı nasıl yazıyormuş. Bir tane kağıt getirdim kendime. Siyahlar galiba. Hemen diğerine bakmak istiyorum. Şimdi ben bunların rengini nereden anlayacağım ki? Ay ne kadar cahilim. Şurada sanırım renkleri yer alıyor, göstereyim. Şöyle makyaj kanalı gibi olmamız yok. Sanırım orada renkleri yer alıyor. Evet. Bu cahilliğim ne olacak ya? Bu cahilliğimi ne yapacağız? Şöyle incecik yazıyor ve çok güzel. Ben bu kadar ince yazan kalemleri çok severim. Ve ayrıca kalemlerin <laughs> cahilliğime verin. Şu kapak kısımlarında renkleri belli oluyormuş. Renkli kalemmiş bunlar. Güzel oldu. Tam renkli kalem almam gerekiyordu. O dönemde denk gelmiş olması çok güzel. Ben de bir okula dönüş serüveni içerisinde olduğum için bunlar bana ilaç gibi geldi. Bir sonraki şey şöyle sanırım kalem ya da silgi, emin değilim şu an. Şöyle. Ay fosforlu kalemmiş. Böyle bir şey okuduğunuzda altını çizebilirsiniz veya not aldığınız bölümün önemli bölümleri çizebilirsiniz ders sırasında. Çok beğendim ya. Tasarımını çok beğendim. Neden böyleyim? Böyle her şeyi çok beğendim ya. Çok güzelmiş modundayım. Tasarımı çok güzel. Sonra bir tane de uçlu kalem çıktı. Şöyle göstereyim. Hemen her şeyi açma modunda olduğum için. Şöyle şemsiye şeklinde çok sevimli, ilginç bir kalem çıktı. Bir tane not defteri çıktı. Minik. Bence bunlar tamamen böyle okula başlamak istediğinizde lazım olan şeyler ve bu kutuyu aldığınızda tamamen bu lazım olan şeyleri bitirmiş olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü defteri, renkli kalemi, fosforlu kalemi, uçlu kalemi, her şey var içerisinde. Ve bir tane de defter çıktı. Şöyle göstereyim. Bu defter çok güzel. Yani şöyle arasında stickerlar var. Yollanan ve şu şekilde içerisi de Çok güzel olmasının nedeni bu defteri alıp, sadece bu defteri alıp okula gidecek olmam. Çünkü şurasında bir çanta gibi bir bölümü var. Ağzını kapatıp açabildiniz. Bunun içerisinde kaleminizi, silginizi ya da ne lazımsa ufak not defterimi lazım. Hepsini atabiliyorsunuz. Ve bu gerçekten benim için okul hayatımda can kurtaran bir defter olacak. Çünkü genelde kalemlerimi, silgilerimi çantama direkt atmamla meşhurum. Ve orada böyle oturduğumda sınıfa direkt hatır hutur o çantanın içerisinde o kalemle silgiyi arıyorum ve dikkat çekiyorum. Herkes dalga geçiyordu benimle dershanede. Öyle anlarım var. O yüzden benim için can kurtaran bir defter olacak. Ve gelelim son ürüne. O da şöyle. Sanırım bu bir tupper ya da şişe. Bence tupper olma ihtimali daha yüksek. Tabii bunu nasıl açacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. O kadar güzel paketlemişler ki. Tupper'sa çok mutluyum şu an. Çünkü tupper'larım çok eskidi. <gasps> Evet. Böyle bir tupper'ım vardı benim. Ama şurasından çatladı garip bir şekilde. Buzdolabının o şişe koyulan yerine koyuyorum. Çünkü direkt akıyor. Öyle bir sıkıntı yaşadım. Çok güzel. Tam böyle minik çantaya at. Asla yer kaplamasın. Tam olarak öyle bir tupper'mış. Çok beğendim. Gerçekten inanılmaz güzel ürünler var. Ve şimdi geldik sizlerin heyecanla beklediği yere. Sizlerden birisine buradan işinize yarayabilecek güzel hem benden hediye olsun hem de Woohoobox'tan sizlere birer hediye olsun. Bir kutu ayarlamak istiyorum. Hemen onları ayarlıyorum, ürünleri ve neler vereceğimi göstereceğim. Şimdi sizlere ilk öncelikli olarak bir günlük planlayıcıyı, uçlu kalemi, bir not defterini ve şu şekilde fosforlu kalemleri vereceğim. Çünkü bunlar bence tam olarak bir öğrencinin veya bir insanın rahatlıkla kullanabileceği ve lazım olan hayatında olsa bile fazlasını göz çıkartmadığı şeyler. Ayrıca bu ürünlerin linklerini aşağıya bırakacağım. Unutmazsam eğer bırakmaya çalışacağım. Çekilişin kuralı şöyle. Sadece bana abone <laughs> olmanız yeterli. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olan takipçilerimin gitmesi beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü beni takip eden, beni izleyen insanlara gitmesi hoşuma gidiyor. Abone olmanız yeterli. Ortalama bir hafta süre verelim bu çekilişe de. Ve aşağıya katılıyorum yazmanız gerekiyor. Çünkü benim herhangi bir sistemim yok çekilişte. Aşağıya yazdığınız isimleri toparlayıp bir karıştırıcıya koyup oradan çekiyorum kazanan kişiyi. Bir hafta süre var ve bir hafta içerisinde yapmanız gereken tek şey abone olup aşağıya katılıyorum yazmak. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Veya bu videoyu da beğenebilirsiniz. O da beni çok mutlu eder. Bir hafta sonra da bir video ile birlikte çekilişin kazananını açıklarım. Zaten genelde topluluk sekmesinden fotoğrafını atıyorum kazananın. Ama olsun, yine de bir video ile birlikte açıklamış olurum. Ve ayrıca içerisine ben de bir şeyler eklerim. Sadece Woohoobox değil, ben de bir şeyler, bir katkıda bulunmuş olurum. O da sürpriz olur. Kazanan kişi görmüş olur. Bir şeyler ekler ve öylece yollarım.
O zaman kazanacak insan çok merak ediyorum. Bakalım kim kazanacak? Bu durumlar beni çok heyecanlandırıyor. Çekiliş durumları. Kime gideceğini, kimin alacağını hiç bilmiyorum. Bir hiç tanımadığım bir insana hediye yollamak gibi oluyor. Dediğim gibi linkler aşağıda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.